Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz sayı basamakları. Bakalım sayı basamaklarında neler göreceğiz. Evet. dört basamaklı bir A B C D sayısının çözümlemesinin nasıl yapılacağını göstermiş bize. Arkadaşlar A B C D sayısının çözümlemesi son basamaktan itibaren birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı ve binler basamağı adını alır. Her basamak, her sayı kendi basamak değeriyle çarpılarak çözümlenir. Yani A sayısı binler basamağı olduğu için A çarpı bin ya da bin çarpı A. B sayısı yüzler basamağı olduğu için B çarpı yüz ya da yüz çarpı A. C sayısı onlar basamağı olduğu için on C. D sayısı birler basamağı olduğu için sadece D. Bu yazılıma sayının çözümlenmiş hali diyoruz. Sayı basamaklarında birçok soruyu çözümlemeden faydalanarak yapacağız. Sayıları büyük yapmak için soldan itibaren, yani basamak sayısı yüksek olan değerden itibaren sayılar büyük seçilir arkadaşlar. Mesela bir örnek de vermiş burada. iki bin sayısı üç tane rakamı sıfır olmasına rağmen, diğerinin üç tane rakamı dokuz olmasına rağmen sadece binler basamağı iki olduğu için, birden daha büyük olduğu için iki bin sayısı daha büyüktür. Bir sayının yüzler basamağındaki rakamın iki artırılması demek sayının iki yüz artması demektir. Çünkü yüzler basamağındaki değer yüz kat değerli demektir. Onlar basamağındaki rakam üç azaltılırsa sayı otuz azalacak demektir. Birler basamağı için eğer bir değer söylerse, birler basamağı beş artıyor diyorsa o zaman sayı beş çarpı birden yine beş artar. İki basamaklı A B sayısı rakamları toplamının M katı, B A sayısı ise N katı ise bunların toplamı A B artı B A on bir parantezinde artı B olacağı için arkadaşlar buradan M artı N'nin on bir olduğunu söyleyebiliriz. Bunu sorularda kullanabiliriz. A B artı M, B A iki basamaklı A B'nin rakamlarını yer değiştirerek toplandığında gibi sorularda A B artı B A ifadesini kullanacağız ki bunu da çözümlediğimizde ne olacak? A B'nin çözümlenmiş hali on A artı B, B A'nın çözümlenmiş hali on B artı A, toplamda on bir A artı on bir B yapacak. Onu da on bir parantezine aldığımızda on bir parantezinde A artı B olacak. A B eksi B A'nın çözümlenmiş hali A B on A artı B, B A on B eksi eksi on B eksi A çıkardığımızda dokuz A eksi dokuz B kalacağı için dokuz parantezinde A eksi B diyebiliriz.
Şimdi sorularımıza bakalım. Bakalım ilk örneğimiz nasıl bir soruymuş. Rakamları farklı üç basamaklı en büyük doğal sayı ile rakamları farklı iki basamaklı en küçük tam sayının toplamı. Arkadaşlar rakamları farklı üç basamaklı en büyük doğal sayı diyor. O zaman rakamlar farklı dediği için ilk rakamını verebileceğim en büyük değer vereyim dokuz. Sonrası rakamlar farklı olacağından dolayı sekiz olsun. Sonraki birler basamağı da yedi olsun. Yüzler basamağına büyük değer verdim ki sayının değeri büyük olsun. Bu bizden istenen üç basamaklı en büyük doğal sayı. Peki iki basamaklı en küçük tam sayı ne? Tam sayıya dikkatinizi çekeyim. Burada birçok öğrencimiz iki basamaklı en küçük sayıyı on olarak düşünebilir. Ama iki basamaklı en küçük tam sayı eksi doksan sekizdir arkadaşlar, rakamlarda farklı dediği için. Bu ikisinin toplamı dokuz yüz seksen yedi ile eksi doksan sekizin toplamı sekiz yüz seksen dokuz olacaktır. Cevabımız sekiz yüz seksen dokuz. Bir sonraki soruyla devam edelim. üç basamaklı en büyük doğal sayı ile rakamları farklı iki basamaklı en büyük negatif tek sayının farkı kaçtır? üç basamaklı en büyük doğal sayımız dokuz yüz doksan dokuz. Rakamları farklı demiyor. Dikkatinizi çekeyim oraya. Ama şurada rakamları farklı diyor. iki basamaklı en büyük negatif tek sayı. Arkadaşlar iki basamaklı en büyük sayımız eksi ondur normalde. Ama e, ne, iki basamaklı rakamları farklı tek sayı dediği için bir de tek sayı diyor. Eksi on bir alamam, rakamları farklı değil. Ne yapacağım ben bunu? Eksi on üç alacağım. Eksi on üç. Şimdi bunların farkını soruyorsa bana dokuz yüz doksan dokuz eksi eksi on üç dersem dokuz yüz doksan dokuz artı on üç olacak. bin on iki cevabımız olacak. Rakamları çarpımı on sekiz olan üç basamaklı en büyük sayının rakamlar toplamı. Arkadaşlar üç basamaklı en büyük sayı, ben yüzler basamağını dokuz alayım. Zaten on sekizin bir çarpanıdır. Şimdi çarpanlarından biri dokuz ise diğer iki tane sayıyı iki ile bir almanın dışında bir seçeneğim yok. Neden dokuz aldım? E, zaten üç basamaklı en büyük sayının ilk rakamı dokuz olmak zorundadır. E, on sekizin de çarpanı ise elime dokuz çok güzel olacağını söyleyebiliriz. E, geri kalan iki ile biri de büyük basamağı büyük sayıyı, küçük basamağı küçük sayı yazdığımızda dokuz yüz yirmi bir olur. Rakamları toplamı kaçtır diyor. Rakamlar toplamı da on ikidir. dokuz, iki, bir toplamı on iki olur.
İki basamaklı dört farklı doğal sayının toplamı üç yüz on birdir. Buna göre bu sayıların en küçüğü en az kaçtır? Arkadaşlar bu sorular klasik sorular. En küçüğü en az kaçtır? En büyüğü en çok kaçtır? En küçüğü en çok kaçtır? En büyüğü en az kaçtır gibi sorular sorulabilir. Bunlarda şuna dikkat edeceğiz. Şimdi en küçüğünü soruyor. Küçük ibaresi aşağı yönlü bir ibare. En az ibaresi, az ibaresi de aşağı yönlü. Eğer bu yönler aynıysa şunu yapacaksınız. Sizden küçüğü istiyorsa diğer sayıları mümkün olduğunca büyük seçmeye çalışacaksınız. dört tane farklı sayımız var. dört tane farklı sayımız varsa diğer üçünü doksan dokuz, doksan sekiz ve doksan yedi olarak seçelim. Geri kalan sayımız da bizden istenen en küçüğü, en az istenen sayıdır. Şimdi bunların toplamı üç yüz on bir ise doksan dokuz, doksan sekiz ve doksan yedinin toplamı iki yüz doksan, iki yüz doksan dört artı x eşittir üç yüz on bir ise iki yüz doksan dördü bu tarafa attığımda x eşittir on yedi olur. En küçük sayımız en az on yedi olabiliyormuş. Yeni sorumuz. beş tane iki basamaklı doğal sayının toplamı yüz yirmidir. Bakın burada en büyüğü en çok kaçtır? Büyük de yukarı yönlü, çok da yukarı yönlü bir ibaredir. En büyüğü en çok kaçtır diyor. O zaman diğerlerini ben ne yapacağım? En küçük seçmeye çalışacağım ki büyük sayı mümkün olduğu kadar büyük olsun. beş, diğer dört sayının dördünü de on, on, on alarak yazarsam toplamları yüz yirmi olacak. on, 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 kırk. kırk artı x eşittir yüz yirmi. kırkı atarsam bu tarafa x sayısı seksen olduğunu görebiliriz. Arkadaşlar burada rakamları farklı demiyor. Sayılar birbirinden farklı demiyor. O yüzden hepsini on, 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 on alabiliriz. Diğer sayıyı büyük seçmek adına. Bir diğer sorumuz. İki basamaklı birbirinden farklı beş doğal sayının toplamı dört yüz yirmi beş olduğuna göre bu sayılardan en büyüğü en az kaçtır? İki basamaklı birbirinden farklı diyor. beş doğal sayının toplamı dört yüz yirmi beş. En büyüğü en az kaçtır? Arkadaşlar burada şuna dikkat edin. En büyüğü en az. En büyüğü en az. Büyükle azı sormuş. Ters yönlü oklar. Ters yönlü oklarda şunu yapıyoruz. Ortalama değer bulmaya çalışıyoruz. Şimdi sayımız beş tane olacağına göre dört yüz yirmi beş sayısını beşe bölüp ortalama değerin kaç olacağını hesaplayalım. dört yüz yirmi beşi beşe böldüğümde sekiz defa kırk çıkardım iki, yirmi beşte beş, beş defa yirmi beş çıkardım sıfır. Ortalama sayımız seksen beş olacakmış. Birbirinden farklı olduğuna göre Diğerleri seksen dört ile seksen altı, seksen beşin etrafında, yanında, yöresinde değerler seçiyorum. seksen üç ve seksen yedi alırsam en büyük dediği için en büyüğümüz burada seksen yedidir. Alabileceği en küçük değer de, en az değer de seksen yedi olur. En büyüğün en küçük değeri. Sonraki sorumuzda da yine benzer bir soru ama bu kez en küçüğü en çok kaçtır demiş. Burada yine ortalama değerden çözeceğiz. Yalnız sayıların özelliklerine bir bakalım. İki basamaklı, rakamları farklı, dört farklı doğal sayı. Hem rakamları farklı olacak hem de dört farklı doğal sayı olacak. doksan sekizi dörde bölerek ortalama bir değer bulayım. doksan sekizi dörde böldüğümde iki kere sekiz, bir, on sekizde dört, dört kere on altı çıkardım. iki, yirmide dört, beş kere yirmi dört buçuk çıktı. Şimdi ortalama değer yirmi dört buçuksa yirmi dört buçuğun yanında yöresinde isimler alayım. yirmi dört, yirmi beş olabilir. yirmi dört buçuğun etrafında yirmi üç ile yirmi altı alayım. Bakın bunlar hem rakamları farklı sayılar hem de e, birbirinden farklı sayılar. yirmi dört buçuğun etrafında sayılar aldım. Bir de arkadaşlar bunların toplamını tekrardan bir denerseniz iyi olur. Deneyin, toplamı doksan sekiz olduğunu görün. En küçüğünü sorduğu için cevabımız yirmi üç. Bir sonraki sorumuz neymiş? Her biri iki basamaklı, rakamları farklı olan altı doğal sayıdan üç tanesi yirmiden büyüktür. Bu sayıların toplamı yüz altmış olduğuna göre büyük sayı en çok kaçtır? Büyük sayı en çok. Yani yine aynı, aynı yönlü ifadeler. altı tane sayımız var. üç tanesi yirmiden büyük. üç tanesi yirmiden büyükse üç tanesi de yirmiden küçük olabilir. Rakamları farklı için on alıyorum. on bir almıyorum. on iki alıyorum. on üç alıyorum. Bunlar da birbirinden farklı için hepsini farklı farklı sayılar aldım. Diğerleri yirmiden büyük olacakmış. yirmi bir aldım. yirmi iki alamayacağım için yirmi üç aldım. En son sayımız da x olsun. altıncı sayımız. Bunların toplamları yüz altmış olsun. Toplayalım. on, on iki daha yirmi iki, otuz beş, elli altı, yetmiş dokuz. yetmiş dokuz artı x yüz altmışı verecekse yetmiş dokuzu bu tarafa attığımda x seksen bir olur. Bakın arkadaşlar, aldığım değerlerin ve bulduğum değerlerin rakamları farklı, rakamları farklı ve farklı doğal sayılar olduğuna dikkat edin. üç tanesi yirmiden büyük, diğer üçü küçük olabilir.
bir, üç, altı, yedi, dokuz rakamlarını kullanarak yazılan rakamları birbirinden farklı beş basamaklı K M P T S sayısında K artı M, T artı S'ye eşitmiş. Bu koşulları sağlayan kaç tane beş basamaklı K M P T S sayısı vardır diye soruyor. Bakalım arkadaşlar, burada toplamları birbirine eşit olan ikişerli gruplar yaptığımızda altı sayısı dışarıda kalır. Dikkat edin. altı ile hangi sayıyı toplarsanız toplayın diğer iki sayının toplamına eşit olmuyor kesinlikle. O zaman altı sayısı dışarıda kalacağına göre K, M, T, S sayılarından biri altı olamaz. O zaman altı olan sayımız P sayısıdır. Ortadaki sayının altı olduğunu bulduk. Şimdi buna göre K, M, P, T, S sayıları ne olabilir? Diğerleri bir ile dokuz bir grup olacak. üç ile yedi bir grup olacak ki toplamları birbirine eşit olsun. Şimdi K, M, P, T, S ya burası bir ile dokuz olur, burası yedi ile üç olur. Sonra burası bir dokuz iken burası üç yedi olur. Sonra burası dokuz bir iken burası yedi üç olur. Sonra burası bir dokuz bir iken burası üç yedi olur. Bakın dört tane sayı buradan geldi. Sonra üç yedi K M'ye dokuz ile biri de T S'ye verelim. üç yedi dokuz bir olabilir. üç yedi bir dokuz olabilir. yedi üç dokuz bir olabilir. yedi üç bir dokuz olabilir. dört tane de burada var. O zaman bu sayının alabileceği sekiz farklı değer vardır. sekiz farklı değer vardır. Yeni sorumuz neymiş? İki basamaklı dört farklı doğal sayının toplamının alabileceği kaç farklı değer vardır? Ha, toplamın alabileceği kaç farklı değer vardır? Arkadaşlar iki basamaklı dört farklı doğal sayının toplamının alabileceği bir en küçük değeri bir de en büyük değeri hesaplayacağız. Bunlar arasındaki bütün değerleri alabilir diyeceğiz. İki basamaklı dört farklı doğal sayımız en az on olabilir, on bir olabilir, on iki olabilir, on üç olabilir. Toplamlarda kırk altıdır. Bu kırk altı toplamın alabileceği en küçük değerdir. Bir de en büyük değeri bulalım. dört farklı doğal sayının doksan dokuz, doksan sekiz, doksan yedi, doksan altı bunları topladığımda üç yüz doksan olabiliyor. Bu da en büyük değerdir. Demek ki bizim dört tane farklı doğal sayımız hangi değerleri alabiliyor? kırk altı alabiliyor, kırk yedi alabiliyor, kırk altı ile üç yüz doksan arasındaki bütün değerleri alabiliyor. kırk sekiz alabiliyor. üç yüz doksana kadar bütün değerleri alabiliyor. Burada kaç tane terim olduğunu nasıl buluyorduk biz? Terim sayısı formülünü önceki videolarımızda vermiştik. Terim sayısı formülümüz neydi? Son terim eksi ilk terim bölü artma miktarı artı bir. üç yüz doksan eksi kırk altı üç yüz kırk dört yapacak. bire bölümü zaten yine kendisidir. Artı bir üç yüz kırk beş olacak.
Cevabımız üç yüz kırk beş tane değer vardır toplamını alabileceğim. Evet, bir diğer sorumuz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi rakamları ile rakamları farklı A artı C eşit B artı F eşit D artı E olacak şartını sağlayan altı basamaklı A B C D F sayısı yazılıyor. A B C D F sayısı en büyük değerini aldığında B artı E toplamı hangi değerini alır? Arkadaşlar bunlar en büyük değerini alacaksa biz hangi değerleri alalım? Biri dışarıda bırakalım bir kere. yedi ile ikinin toplamı, altı ile üçün toplamı, beş ile dördün toplamı birbirine eşit. Şimdi en büyük değerini alacaksa en büyük basamaktaki değere en büyüğü verelim. A'ya yedi verelim. yedi ile ikinin toplamı diğerleri toplamına eşit olacağı için B, C mecburen iki olacak. B'ye altı verelim. F üç olacak. yedi artı iki, altı artı üç. D'ye beş verelim. E de dört olacak. beş, dört. Bu durumda B altı, E dört olduğuna göre altı artı dördü soruyor size. B artı E kaçtır derken o da ona eşit oluyor.